Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. A B D'den Suriye'de hava saldırısı, İran hedefleri bombalandı. Suriye hattında A B D İran gerilimi yaşandı. A B D savaş uçakları, Suriye'nin doğusunda Deyrizor ili ve ona bağlı Elbukemal ve Meyadin ilçesinde, İran destekli yabancı terörist gruplara ait askeri noktalara hava saldırısı düzenledi. Suriye'nin doğusunda bulunan Deyrizor'da İran destekli yabancı terörist grupların varlık gösterdiği bölgelerden, A B D güçlerinin konuşlandığı Ömer Petrol ve Kuniko gaz sahalarına akşam saatlerinden itibaren yirmi civarında roket saldırısı yapıldı. Askeri muhaliflere ait uçak gözlem evi, söz konusu saldırıların ardından A B D'ye ait savaş uçakları, Deyrizor ve doğusundaki Elbukemal ve Meyadin ilçesinde İran destekli yabancı terörist gruplara ait askeri noktalara hava saldırısı gerçekleştirdi açıklamasında bulundu. İHA ve roketlerle saldırı. A B D güçleri de İran destekli grupların bulunduğu askeri noktalara karadan karaya atış yapılan silahlarla karşılık verdi. Sabah saatlerinden bu yana İran destekli terörist gruplar, A B D askerlerinin konuşlandığı Ömer Petrol ve Kuniko gaz tesislerine İHA ve roketlerle saldırı düzenledi. Ölü ve yaralılar var. Pentagon sözcüsü Ryder, konuya ilişkin yaptığı açıklamada yerel saatte dün sıfır sekiz sıfır beş sularında Deyrizor'da Amerika Birleşik Devletleri tarafından Yeşilköy olarak adlandırılan üsse on roket saldırısı düzenlendiğini ifade etmişti. Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı da söz konusu saldırıda bir sözleşmeli personelin öldüğünü, bir sözleşmeli personel ile beş Amerika Birleşik Devletleri askerinin yaralandığını duyurmuştu. İran destekli grupların Deyrizor'daki varlığı. Deyrizor'un doğusunda Elbukemal, Muhsan ve Elmeyadin ilçelerinde İranlı ve İran destekli yabancı terörist grupların yoğun varlık gösterdiği biliniyor. Deyrizor il merkezi ve batısı, İran destekli grupların ve Rusya'nın yardımıyla, Kasım iki bin on yedide terör örgütü DAEŞ'in çekilmesinin ardından Esed rejiminin eline geçti. Rejimin kara gücü haline gelen İran destekli yabancı terörist gruplar, en yoğun şekilde Deyrizor'da varlık gösteriyor. Sünni Arapların yaşadığı Deyrizor'da konuştu İran, Irak, Lübnan, Afganistan ve Pakistan kökenli grupları, İran Devrim Muhafızları Ordusu mensupları komuta ediyor.